Her türlü sıva, beton, gaz beton ve eternit doğal yüzeylerde kullanılan su bazlı, siloksan esaslı, su geçirimsiz dış yüzey silikon emprenye malzemesidir. Uygulama için gerekli malzemeler uygulama yapılacak zemine göre ister rulo, istenirse fırçayla uygulanabilir. Ayrıca istenirse spreyle uygulama yapılabilir. Uygulama öncesinde yüzey toz, kir ve yağdan arındırılmış olmalı, kabaran kısımlar iyice kazınmalı ve yüzey kuru olmalıdır. Kullanıma hazır olan Bianca Bi-Aqua W P B D yüzey emprenye malzemesi yumuşak tüylü fırça, rulo veya püskürtme yöntemiyle uygulanmalıdır. Çok emici yüzeylerde iki veya üç kat uygulama yapılması önerilir. Uygulama sonrasında film tabakası oluşturmayan Bi-Aqua W P B D normal şartlar altında dört saat sonra yağmura dayanıklı hale gelir. yirmi dört saat sonra üzeri boyanabilir. Kullanımı ve uygulaması çok kolay olan Bianca Bi-Aqua W P B D su izolasyonunu sağlamak, teneffüs kabiliyetini korumak, kirlenmeyi ve tuz kusmalarını önlemek için her türlü sıva, beton, gaz beton ve eternit doğal yüzeylere uygulanır.